Sevgili gençler merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde kareköklü ifadelerde bölme işlemi anlatmaya çalışacağız. Kareköklü ifadelerde tıpkı çarpmada olduğu gibi bölme yapılabilmesi için e, kökün derecesinin aynı olması gerekiyor. Yani en genel manada şöyle. Bunu sileceğim zaten. Siz n'ninci dereceden bir kök ile ancak ve ancak n'ninci dereceden bir kökü bölebilirsiniz. Bölme işlemi yapabilirsiniz. Bu da yine n'ninci dereceden aslında a bölü b şeklinde bir ifade olacaktır burada. Yani burada tamamen e, siz bu şekilde yani hani yapabiliyorsunuz. Dereceler aynı değilse bölünemez deyip bırakıyoruz orada. Bölünemez deyip bırakıyoruz. Evet, şimdi şimdi şey yapalım. Evet. Şimdi arkadaşlar burada bakın mesela farklı yollar izleyebilirsiniz. Hiç önemli değil ama burada öncelikle e, ayrı ayrı da yazabiliriz. Yani niye yazmayalım ki, değil mi? Bakın. üç kök iki virgül dört bölü sıfır virgül iki artı beş virgül dört bölü sıfır virgül iki ama karekök. İkisi de yazılmıyorsa biliyorsunuz artık bunu. Derecesi iki demektir. Bölebilirim. Bölerken de yani şöyle yapacağım artık. Devam ediyorum burada. iki virgül dört bölü ilk örnek olduğu için ayrıntılı yapıyoruz. Siz bunları zaten biliyorsanız direkt hop sadeleştirip işe sonuca götürebilirsiniz yani. Virgül kaydırdık, virgül kaydırdık. yirmi dördü ikiye bölersek on iki mi olur? O zaman üç kök on iki artı virgül kaydırdık, virgül kaydırdık. elli dördü ikiye bölersek kök yirmi yedi olur arkadaşlar. Bu haliyle toplama yapılamaz. Kök on iki biliyorsunuz dışarı iki kök üç olarak çıkar. Bir de başında üç var. üç çarpı iki çarpı iki kök üç yani artı kök yirmi yedi zaten biliyorsunuz. üç kök üç olarak çıkar. Çünkü biliyorsunuz dediğim daha önceden yaptık yani artık. dokuz çarpı üç olduğu için dokuzda dışarı üç kök üç, üç olarak çıktığı için üç kök üç. üç kere iki altı, altı kök üç artı üç kök üç. Buradan da arkadaşlar dokuz kök üç olacaktır. Yani doğru cevabımız dokuz kök üç. Çarpma ve bölmede yapılabilmesi için kesinlikle ve kesinlikle dereceler aynı olacak. Dereceler aynı olmadan kareköklü ifadeleri, yani köklü ifadeleri çarpamazsınız. Top, e, bölemezsiniz. Hatta toplayamazsınız. Ama toplama ve çıkarmada ekstra bir özellik daha var. Kök içerisi de aynı olacak.
Evet. Bizim dilimiz alıştığı için aslında bu konunun genel ismi köklü ifade. Çünkü karekök dediğimiz zaman aslında orada biz sınırlamış oluyoruz. Yani derecesi iki olanlar. Biz dokuz sekizinci sınıfta böyle gördük çünkü orada sadece kareköklü ifade, yani derece iki olan durumu incelemiştik. Genel hali burada inceliyoruz işte. Bir tık üstünü koyduk yani, öyle düşünün. Şimdi burada çarpma yapılabilir mi? Yapılabilir. İkisi de aynı dereceden. Kök dışındakiler çarpılıp kök iç dışına yazılır. iki kere üç altı. Kök içindekiler çarpılıp kök içine yazılır. beş kere iki on. E zaten paydada da kök on var. Gayet basit. Hatta aşırı derecede basit. Sonuç olarak altı olur arkadaşlar. Bu kadar basit. Evet. Dikkat etmemiz gereken nokta. Bazı arkadaşlarımız dağılma yapıyor. Dağılma. iki kere üç altı. iki kere iki. Hayır. Öyle bir şey yok. O yani öyle bir durum yok yani. O sizin dediğiniz şöyle olabilir. iki kök beş ile üç artı kök ikiyi dağıtmak gibi olabilir. O olmaz ama burada çarpmada kök dışındakiler çarpılıp kök dışına, kök içindekiler çarpılıp kök içine. Eğer en son kök içindekilerde kontrol ediyoruz. Kısmen de olsa kök dışına çıkarma var mı? Mesela kök yirmi yedi gibi, kök on iki gibi, kök on sekiz gibi, kök seksen gibi, kök yetmiş iki gibi. Tamam. Hani tamamı çıkmasa da yani. Evet. Tek kontrol etmemiz gereken nokta o. Ha, şeylerde mesela bıraksanız, mesela bırak çarptınız şöyle oldu. altı kök on iki buldunuz. Belki hoca kızmayabilir, puan kırmayabilir ama şıklı yani testli sorularda, çoktan seçmeli sorularda böyle bir şık olmaz. Hiç görmedim ben. Yani mutlaka kök on ikinin de dışarı çıkartılmış versiyonu olur. Anlatabildim mi? Okuldaki klasik sınavlarda belki puan en sonuna hadi belki diyelim ki yani işte iki, on iki kök üç yazmadınız diye yani belki hoca orada kızmayabilir ya buraya kadar getirmiş falan ama hani şıklı sorularda bulamazsınız böyle bir şık. Mecburen kök dışına çıkabilecek en maksimum şeye kadar çıkartmanız gerekiyor. Mesela bazı kavramları duymamış olabilir. Maksimum çıkartmak ne hocam? Mesela şunu kastediyorum yani. Aslında mesela kök otuz ikiyi ben dört çarpı sekiz yazabilir miyim? Yazarım. E peki ben bunu dört çarpı sekizi iki kök sekiz olarak çıkartamam mı? Çıkartırım ama bu olmuyor işte. Hala kök dışındaki o ifadede kök dışına çıkabilecek tam kare çarpanı var. O, o yüzden ben bunu ancak şöyle yapabilirim. on altı çarpı iki dört kök iki olarak çıkartabilirim ancak. Anlatabildim. Kastettiğim şey bu. Hani olabildiğince kök içindeki sayıyı öyle bir çarpan şeklinde yazıyoruz ki maksimum tam kare olacak orada yani. Ki tam kök dışına çıkartabileyim. Veya işte artık kökün derecesine göre neyse yani. Evet, burada mesela Yani dereceler aynı zaten. Virgül kaydırdık, virgül kaydırdık, virgül kaydırdık, virgül kaydırdık, virgül kaydırdık, virgül kaydırdık. yirmi dördü altıya bölersek dört olur. dört kere altı yirmi dört çünkü kök dört. Artı burada da ayrı ayrı yazabilirsiniz. Kök, aslında bunları kök dışına çıkartıp da yapılabilir ama ben ayrı ayrı yazmayı, çünkü hani bölme konusunu anlatıyoruz ya. Biraz bölme böyle kendini burada değerli hissetsin yani. Kök on iki bölü kök üç. Zaten değerli de hani biraz <laughs> şey olsun artık. Yani çünkü bunları beş kök üç eksi iki kök üç yapabilirdik. Neyse. Kök dört dışarı iki diye çıkar. Kök yetmiş beşi üçe bölerseniz, çünkü bölünebilir. Kök yirmi beştir. Kök yirmi beş de beş diye çıkar. Kök on iki üçe bölerseniz kök dört. O da iki diye çıkar. Şunlar birbirini sadeleştirdi ama bu pardon eksi şu. Dışarıya yani sadece beş kaldı. Şu, eksi, şu aradaki işaret eksiydi. Buraya geçirirken artı yapmışım arkadaşlar. Doğru cevap C şıkkı. Evet, Ö S Y M'nin daha önce sorduğu soru tarzı. Bu kadar. Sordu yani bunu. Şimdi on sekiz nedir on sekiz? on sekiz benim için kök on sekiz değildir. Bu üç kök ikidir kardeşim. Yani ben bunu böyle bilirim. Niye yazmıyorsun ki? üç kök iki. Kök yirmi kök yirmi değildir benim için. iki kök beştir o. dört çarpı beş çünkü. Kök otuz iki de biraz önce yaptık. dört kök ikidir. Kök altmış üç. Kök altmış üç değil. Kök elli pardon kök elli var, özür dilerim. yirmi beş çarpı iki beş kök ikidir. beş kök ikidir. Evet. Şimdi kök altmış üç dokuz çarpı yedi üç kök yedidir. Kök seksen on altı çarpı beş olduğu için dört kök beştir. dört kök beştir. Evet. Şimdi yüz on iki nedir? yüz on iki ya büyük bir ihtimal yedili bir şey çıkacak burada ama yedi bir kere yedi yedi. on altı mı acaba? on altı çarpı yedi yüz on iki mi yapar? altı kere yedi kırk iki elde var dört. Aynen. Bu da on altı dört kök yedi olarak çıkar. Hmm. Şimdi burada maksimum şeyleri elde edeceğiz. Maksimum. Olabildiğince maksimum olacak. A, B, C tam sayıymış bir de. Hmm. Şimdi burada ne yapabilirim mesela ben? O zaman tam sayıysa kök dışına çıkabilecek. Kök içerisi aynı olanları çarpmam gerekiyor. Mesela şunu çarpsak. üç kere dört on iki. iki kere on iki yirmi dört olmaz. Küçük geliyor yani. dört kere beş yirmi. iki kere yirmi kırk oluyor. üç kere dört on iki. yedi kere on iki seksen dört. Bence bu şurası üç kök yedi. dört kök yedi. üç kere dört on iki. yedi kere on iki seksen dört. Bence oldukça sayıyı çok büyüttüm ben burada valla. İyi büyüttüm yani. Ben öyle düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Şimdi Yani burada da şimdi toplayabilmem gerekiyor. Bir de üç tanesini top, iki tanesini toplayacağım, bir de böleceğim. Bence o zaman şunlar şöyle yani. Ee, beş, dört daha dokuz. beş kök iki, dört kök iki, bir de üç kök iki burada bence yani. Ama bir dakika. Ee, evet. beş, dört daha dokuz. dokuz kök iki, üç kök ikiye bölersek kök ikiler gider. dokuz bölü üç, üç. C'de üç olur o zaman. Tamam, bu da böyle yaptık bence. Ee, bunu da bölersek bu da iki olur yani. Çünkü dört kök beşi kök beşi bölersek kök beşler sadeleşti. Burada iki geldi. seksen dört, iki daha seksen altı, üç daha seksen dokuz. Ben en son en çok seksen dokuz yapabildim. Bakalım. Cevap C diyor harbiden. Bu tür sorular çok tehlikelidir. Neden tehlikelidir? Bundan dolayı. Ne yaparsam acaba? Ben zaten ha, yüz on iki bilmeyebilirsiniz. Yani acil <laughs> numaralardan biliyoruz ama hani <laughs> şimdi kareköklü ifade olarak bilmiyoruz. Ben sadece tahmin ettim. Neden? Nasıl tahmin ettim? Bir tanesi üç kök yedi çıktı ya. Orada hani acaba e, bir tane kök yedili bir şey çıkacak mı diye tahmin ettim. Yoksa benim de çok hani şey yani direkt bilmiyordum açıkçası. Oradan kopya çektik yani. Diğerleri yani zaten kök dışına çıkabilecek. Çünkü toplama yapabilmem için kök içerisinde aynı olması gerekiyor. O yüzden ÖSYM'nin sorduğu çok dikkat gerektiren bir soru. Defalarca sordu bunu yani. Benzerlerini sordu. Bir şeyler sordu sordu. Yani üstü ifadelerle alakalı sordu. Böyle bir soru tarzı zaten çıkmış soruya baktığınızda bakacak, göreceksiniz. Oldukça soruyor arkadaşlar. Evet ama kareköklü şey köklü ifadelerde ben son zamanlarda hiç derecesi ikiden farklı olan görmedim. Kareköklü gördüm sadece. Yani köklü ifade görmedim. Yani üçüncü dereceden bir kök görmedim ben. Yani hatırlamıyorum yani. Ben e, yani hafızam kötü ama şey defalarca çözdüğüm için çıkmış soruları artık belli senelerde ben şöyle iki bin on sekiz iki bin on dokuz tarıyorum kafamda, görmedim yani. Hep kareköklü ifadeler var. Yani derecesi iki olanlar var. Çok zorlanmıyorlar bu anlamda. Temel şeylere soruyorlar. Evet arkadaşlar, bu ders bu şekilde bölmeyi de yaptık. Bir sonraki ders dereceler eşit değilse nasıl genişletilir, nasıl sadeleştirilir? Bunun üzerinde duracağız. İnşallah bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.